Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa Minecraft oynayacağız. Bugün bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Oyunun bu serinin devam etmesini isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Çok güzel bir oyun bence. Ve bugün bu Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle amacımız bir tane ev yapmak. Sadece arkadaşlar amacımız bir tane ev yapmak. Bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Evet şimdi arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bugünkü amacımız sadece bir ev yapmak. Ev yapıp içinde yaşamak arkadaşlar. Hani hemen bu evi yapalım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şöyle yapalım. Biraz da şöyle yapayım. Şöyle getirelim. Şöyle arkadaşlar hemen yapıyorum. Yanlış. Tamam. Böyle arkadaşlar oldu. Şu an böyle bir ev. Ama tabii ki de daha bitmedi. Daha bunun alt kısımları da var. O şekilde arkadaşlar yapacağız evimizi. Evi yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Belki parkur da yaparız. Sonraki videolarımda. Minecraft videolarında. Yeter ki arkadaşlar bu serini, eğer bu videoya like gelirse yapabilirim. Gelmese de yapabilirim. Şöyle bunu da koyalım. Şöyle yapacağız. Şöyle getir abi. Arkadaşlar evi beğendiyseniz oha, yorumlara yazabilirsiniz.
Biz her oyunu oynayalım arkadaşlar. Her oyunu oynayalım. Şöyle. Amacımız korku oyunları oynamak. Şaka yaptım. Amacımız sadece korku oyunu değil. Ara sıra maç oyunları da oynarız. Sıkıntı yok. Şunu şöyle yapacağız abi. Bak buraya hayvanlar bastı. Hayvanlar geldi mesela. Ben şimdi ne yapayım bu hayvanlara? Arkadaşlar hayvanları keseriz ama domuz çıksa domuzu kesmem. Haram çünkü. Haram olur. İnekler haram değil. İnekleri keseriz. Domuzları kesmeyiz. Onlar haram, bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Şunları kır. Arkadaşlar Minecraft'ı sevdiğim bir oyundur. Arkadaşlar şeyi de bitirmemi isterseniz yorumlara yazın. Poppy Playtime Chapter 2'yi de bitirmemi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle oldu. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ama bu Poppy Playtime ile ilgili oyuna giriyorsunuz ya. Oyunun ana ekranında sağ sol üstte küçük bir tane reklam varmış arkadaşlar. Oradan da Huggy Wuggy oyuncaklarını satın alabilirsiniz. Yani isterseniz alabilirsiniz. Neyse. Abi ya tam tabanı tam olmadı. Neyse yapacak bir şey yok. Tabanı tam olmamasına rağmen yine de şöyle çatıyı şunda da yapacağız arkadaşlar. Ama önce şuraları tamamlamamız lazım. Bu videoların hepsini arkadaşlar emek veriyorum. Emeğimiz sıfır değil. İnanıyorum arkadaşlar, bakın. 500 abone olacağımıza inanıyorum. Hayalim arkadaşlar <laughs> 500 abone olmaktı. Onu da sizin sayenizde gerçekleştireceğim ve belki 500 abone olduk mu 500 aboneye özel video gelecektir. O videolarda da işte göreceğiz.
500 abone olmamıza şöyle 35 kişi mi kaldı ne? Şu an 465 35 kişi kaldı galiba. Bilmiyorum. 35 kişi kaldı abi. Neyse. Şimdi düşünmeyelim. Şimdi buraya odaklanalım. Hemen arkadaşlar şöyle evi yapmaya devam. Ne oluyor? Bekleyin. Abi yeter, şu videolarda artık bir reklam çıkarmasam bari. Reklamlardan nefret ediyorum ya. İşte bu yüzden işte. Bu yüzden yapamıyoruz. Reklam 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 reklam. Neyse hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Devam. Abi daha çok işimiz var ya. Tamam, evin tabanı. Taban tamam. Şimdi dur, oradakini yok etmemiz lazım. Arkadaşlar hava kararıyor. Hava kararmadan ve yağmur yağmadan bu işi bitirmemiz lazım. Lan abi bizim öyle yapmamız gerekmezdi ki. Ne yapıyoruz biz? Hava kararıyor arkadaşlar. Sabah yapacağız artık. Bir uyuyayım. Uyuyalım. Uyandık. Tamam şöyle. Abi bunları yapmaya gerek yoktu ki. Bunları yapmaya ne gerek var hocam? Abi ya boşu boşuna yaptık bunları valla. Şöyle yapacağız. Abi ne yapıyorsun ya? Ha dur, burası değil ki. Şöyle şunları kıracağız çünkü bunlar gereksiz. Gereksiz yere attım ben bunları.
Arkadaşlar şu anda bu ev yapmayı yarım yarım bırakacağım. Şimdilik sadece bir dış görünümünü yapalım. Ya da yok, hepsini yapacağım. Ben bunu yarıda bırakmam hocam. Şöyle yaptım. Hemen abi. Arkadaşlar şu evi bitirdikten sonra abi aynısını gene yapmadım ya. Kenarlar yine. Şöyle. Arkadaşlar şunu şöyle yapacağız. Getireceğim. Doğru yer mi? Tamam, doğru yer. Getirdim. Hemen şunu abi. Yapacağız. Yarım saattir evin şurasıyla uğraştık arkadaşlar ya. Bir düşünün yani. Hemen. Peki, tamam. Şöyle yapacağız. Şöyle.
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geliyoruz. Bunun part 2'si gelecek. Merak etmeyin. Bunun part 2'siyle karşınızda olacağım. Ama sonraki videoda. Şimdi şu evin şeyini de bitireceğiz ve ondan sonra şu evin dış görünümünü bitirelim. İçini dekorasyonlamayı da sonraki bölümde yapacağım. Çünkü bu video bayağı bir uzamasın. Bu video biraz uzun sürecek gibi görünüyor. Şu an 13 dakikamızı harcadık şu an buraya. Şöyle abi. Arkadaşlar bu videoyu bitirmem lazım. Şimdi domuzu kesmiyorum. Haram olmasın diye, günah işlemeyiz diye. Tamam. Domuz kardeş bir git şuradan. Allah Allah. Neyse. Oldu, tamam. Tamam. Şöyle oldu herhalde. Şöyle kalayım. Şimdi yap. Tamam. Şöyle oldu herhalde. Lan lan. Arkadaşlar bazı yerlerde sessiz kalıyorum çünkü odaklanıyorum biraz. Şu yeri de bitirelim.
Dur bekle. Tamam lan. Heh, tamam böyle. Şöyle geldik arkadaşlar. Tamam, bu kadardı. Arkadaşlar bu domuz burada kalmasın. Ama affedersiniz. Bak. Burada kalıyor arkadaşlar yani. Affedersiniz ama bu burada kaldığı için bunu yine de kestim arkadaşlar. Çünkü bu burada kalıyor. O yüzden yapamıyoruz. Hadi abi, bu video 20 dakikadan fazla olmaması lazım. 20 dakikadan fazla olursa çok fazla dakika olmuş olur. Şu an 16 dakika oldu mesela. Şöyle. Tamam. Evet. Güzel oldu şu anda. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Şu andaki evimizin hali böyle. Bunun part 2'si de gelecek. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Güle güle, bay bay. Hoşçakalın.